Geliyor. Hey, birbirinize dolanıyor ve onu tutamıyorsunuz. Aferin sana. Şut <laughs> çek. Aferin sana tutsu basa. ...şu çek. Hey, bir dakika dur Tussu basa. Ya, e, tamam ne oldu? Koç şunların haline bak. Onları öyle mi bırakacaksın yani? <laughs> Aha, mahvoldum bittim ben. Ah, hadi arkadaşlar. Bu hiç iyi değil. <laughs> en iyi arkadaşım futbol topu. Pekala. Herkes tamam mı? Daha iyi bir oyuncu olmak istiyorsanız önemli olan teknik değildir. Topu arkadaşınız olarak düşünün. En iyi arkadaşımız o. <laughs> e, belki de başka bir örnek vermeliydim. Hmm. A, demek istediğim topla arkadaş olun. Topla arkadaş mı olalım? Peki nasıl yapacağız bunu? <laughs> Çok basit. Her fırsatta yanınızda olmalı. Okula giderken, hatta bir şeyler yerken bile. Peki tuvalete gittiğimizde? Almiş aşkın. Ah, her neyse, ne yaparsanız yapın gittiğiniz her yere futbol topunu da götürün. Ama ellerinizi kullanmayın. Yani onu gittiğimiz yere sürerek mi götüreceğiz? Çok doğru. Topunuz ona elinizle dokunmanızdan hiç hoşlanmaz. Futbol topuyla arkadaş olacağız. Anlaşıldı. Yarın görüşürüz arkadaşlar. A -a, tusu basa beni de bekle. Hadi, hadi. Hadi arkadaşım. Öyle, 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 Unutmayın ellerinizi kullanmak yok. Sana. Toplarınızla arkadaş olun. <Sessizlik> <Sessizlik> Açlık ölüyorum. Bir an önce eve gitmeliyim. Hey hey hey! dur bekle aa aa aa, aa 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 topun başka birinin evine gidiyor ve sen gülüyorsun öyle mi aa, aa. Affedersiniz. <laughs> Elimizi kullanmazsak çok tehlikeli olabilir. Koç da böyle yapmamızı isterdi ha, ha şuna bak. <laughs> i̇şte böyle. Topu buraya kadar sektirerek getirdim ve yere düşürmedim. Ha, Tosubasa. basa. <laughs> Yarın görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Güle güle. Tosubasa, topun en azından yemek masasına oturduğunda başka bir yerde duramaz mı? Ama anne... Futbol topu en iyi arkadaşım demek istiyorsun değil mi? Evet bunu biliyorum. Evde iki futbol delisiyle uğraşmak kolay olmasa gerek. Değil mi Tosubasa? Gerçekten öyle. <gülüyor> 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 Futbolu ne kadar seviyorsun Tosubasa? Çok ama çok seviyorum. Evet yarın başlıyoruz. İdman için saat beşte kalkacaksın. Sana Brezilya futbolunun gerçek ruhunu göstereceğim. <laughs> Bir fikrim var Tosubasa. Neden Roberto'dan sabahları idman sırasında sana biraz da İngilizce öğretmesini istemiyorsun? Ha? Gelecek sene ortaokula başlayacaksın. Söylesene, sence de iyi bir fikir değil mi? Tusubası. Mmm, tamam, bunu kesinlikle düşüneceğim. Yemek için teşekkür ederim. Sabah erkenden kalkmalıyım. Ha? Ah, bu çocuk. <laughs> Topumu unutmuşum. <laughs> i̇yi geceler anne. iyi geceler Roberto. <laughs> Roberto, acele et! <laughs> acele etme, ben seni kadar genç değilim. Pekala, gidelim. İkinize de iyi günler. Ki. Burada. Işizaki. Işizaki burada değil mi? Hayır geç kalmışım. Hepsi şu koçun yüzünden. Okula gelirken top sürmekte neymiş. Keşke ben de Tusu basa gibi olabilseydim. Tusu basa ol Zora. <gülüyor> burada. <gülüyor> Hem onu bütün çocuklar çok seviyor. Bir de benim halime bak. Işizaki. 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 <laughs> bakın. Geç kalmaya tek kişi tuzu basa sanıyordum. Bu gerçekten çok komik. <laughs> Eşi Zaki. <laughs> yine geç kaldım. Hazırlık çalışması başlamış bile. Neden her şeye geç kalıyorum ki ben? <laughs> bu gerçekten harikaydı. Gözlerime inanamıyorum. Keşke hep böyle harika bir sahada oynayabilseydim. Tsubasa. Bu düşüncelerle harcayacak vaktimiz yok. Yakında rakiplerimizle karşılaşacağımızı unuttun mu? Ona neden kızıyorsun? Tsubasa bizi seçmeseydi şimdi şu sunun sahasında çalışıyor olacaktı. Ve kesinlikle o takımın en iyi oyuncularından biri olacaktı. Ama onların bilmediği bir sebepten dolayı bizim takımı seçti. Çünkü bizim takım daha iyi. Ben verdiğim karardan hiç pişman değilim. Nankatsu'da arkadaşlarımla birlikte futbol oynamaktan çok memnunum. İnanın bana öyle. Biliyor musun Tsubasa? Sen aramıza katıldığından beri bütün rakiplerimizi yenebileceğimizi düşünüyoruz. Teşekkür ederim Tsubasa. Ama unutmayın takımın lideri hala benim. <laughs> ha? Şuraya bakın. Ha? Başka bir kaleci bulmuşlar. şimdi bugün gelmeyeceğini bilmiyor muydunuz yoksa? Sen Minami Goka'dan Urabe değil misin? Onsuz da pek farklı olmayacaktır. Mizukoshi karşısında bile 3-0 yenilmiştiniz. Şu Tetsu bu maçta hiç zorlanmayacaktır. Şu berbat şu Tetsu takımı. Hey ne yapıyorsunuz? Mücadele et dostum hadi. Daha hızlı, hadi. Bak Evet çok güzel adı. çek şutunu. <laughs> Harika çok iyi kestin. Unutma Tusu Basa. <laughs> şu çocuk Vakabayashi için savunma yapan şu Tetsu Stoperi Shingo Takasugi. Bu Mamoru Izawa. Çok iyi bir oyun kurucudur. Ve önemli bir orta saha oyuncusu. Bu Hajima Taki. Kanat oyuncusudur. Bu <laughs> takımın golcü oyuncusu Tepey Kisugi. <laughs> Tetsu bu seneye kadar hiç puan kaybetmedi. Baka Bayashi ne yapacaklar bakalım. Onların karşısında çok zayıfız. Bu <laughs> harika. Gerçekten çok iyiler. Bu da ne demek şimdi? Ben neredeyse ağlayacağım ama sen harika diyorsun. Evet kesinlikle harika. <laughs> Bence ne kadar güçlü olurlarsa o kadar güzel bir karşılaşma olur. Şu Tetsu takımı bizim için iyi bir rakip. Öyle değil mi arkadaşlar? Evet. Tuzu basa haklı. Çalışma vakti geldi. Evet. evet. Konuyu değiştirmek istemem ama vakaba yaşının neden gelmediğini bilmek istiyor musunuz? Ha? Çok fazla çalıştığı için evden hiç çıkmıyor. Duyduklarım doğruysa okula bile gitmiyormuş. Gerçekten mi? Vakaba yaşı ona attığın gol yüzünden büyük bir şok yaşadı Tusu Basa. Şimdi senin karşında kaybetmemek için gücünün son damlasına kadar çalışıyor. Genzo Vakaba Yaşı. Bu çocuğun ilk öğretim öğrencisi olduğundan emin misin? Gerçekten ilk öğretimi mi gidiyor? Pekala Genzo, mükemmel bir savunmaydı. Yeterince çalıştınız. Bugünlük bu kadar yeter. Sen şaka mı yapıyorsun? Akşam çalışması için onca hazırlık yaptık. Daha çok zamanımız var. Hadi çalışmalıyız. Aman Allah'ım. Pekala, devam edin. şu anki haline bakınca ne kadar değiştiğini görebiliyorum. Belki de onan katsulu küçük çocuk yüzündendir. Nihayet uzun zamandır istediğim şu hesaplaşmanın zamanı geldi. Okullar arası oyunlarda Tusubasa Ozora ile karşılaşmak için sabırsızlanıyor. Çok iyiydi Tusubasa. Oldukça formdasın. Pekala Roberto, sırada ne var? Hmm, pekala. Bu defa falsolu vuruşları deneyelim o halde. Tusubasa. Hah? Ne oldu? Bu icat edildiği koç. Biz ona gösterdiğinden fazlasını göstermelisin. Şizaki, bizim de takımda olduğumuzu unutuyor musun yoksa? Kazanmayı biz de istiyoruz. Bize de bir şeyler öğret koç. Biz de her sabah gelebiliriz. Söz veriyoruz sana. Arkadaşlar, bize de öğret Lütfen. koç. Biz de öğrenmek istiyoruz. Lütfen evet, koç. Evet, e, e, bize de öğret. Pekala, o halde yerlerinize geçin. Herkes kendi pozisyonuna göre eğitim alacak. Pekala, daha ne bekliyorsunuz? Evet. Kararırız oyunlara iki hafta kaldı. Misaki gitme vakti geldi. Geliyorum. Resmini tamamladın mı baba? Hı hı. Hadi bakalım arkadaşlarınla vedalaş. Tamam baba. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Gerçekten de gitmek zorunda mısın? Ama siz buraya taşınalı sadece 60 gün oldu. Misaki en azından okul maçı bitinceye kadar kalamaz mısın? Kazanmamıza büyük katkın olurdu. Ama bir şey yapamam. Babamın işleri böyle. Ressamlık gerçekten de zor bir iş olmalı. Sürekli okul değiştirip duruyorsun. Yeni arkadaş edinmek zor değil mi peki? Benim asıl dostum bu. Ama kim bilir belki milli kupada yine görüşme imkanımız olur. Biz oraya çıkacak kadar iyi değiliz ki. Kim bilir? Belki bir gün olabilir. Görüşürüz arkadaşlar. Güle güle. Kendinize güle iyi bakın. Güle güle. Güle güle Misaki. Aramayı unutmayın Misaki. Arama Izu Shizuka'daydı, öyle değil mi baba? Dağları ve denize kıyısı olan harika bir yer. Amacım orada büyük ressam Hokusai ile rekabet etmek değil, orada yaşamayı ve Fuji dağını görmeyi çok istiyorum. Ah Shizuka. Shizuka'dan bahsetmişken futbol orada da çok seviliyormuş. Ne diyorsun? <laughs> Okyanus göründü. Günaydın. Bak Tusubasa. Artık geç kalmıyor ve okula zamanında geliyoruz. Sabırlı olursan çok da zor değil. <laughs> Koçumuza ne kadar teşekkür etsek azdır. Pekala gidelim. Tamam gidelim. Tamam. Ee, tamam. Ee, tamam. Ee, Hadi. Ee, Hadi. Takım ee. benim, benim. Merhaba. Herkese günaydın. Evet. Bu seneki futbol takımı ne kadar da garip böyle. Evet. Yaklaşan okullar arası oyunlarda şu et su takımını yenmeye hazır olduklarını düşünüyorlar. Hey, şunları Geçmişte daha onlarla karşılaşmadan yenilgiyi kabul ediyorlardı. Duyduğum kadarıyla akşam geç saatlere kadar çalışıyorlarmış. Ve ertesi sabahta kaldıkları yerden çalışmaya devam ediyorlarmış. Ama karşılaşacakları şu et su takımının son kupayı aldığını unutmayın. Bence bizim sefil takımımızın kazanmak gibi bir durumu yok. <laughs> Takımımıza sefil demene asla izin vermem. Ah, bu pompon kızların lideri çok bilmiş. Ağzınızdan bir de iyi şeyler çıksın. Kendi takımınız için hep kötü şeyler söylüyorsunuz. Bir de tozu basaya bakın ha. O ne kadar zeki ve efendi biri. <gülüyor> <gülüyor> Görebildiğim kadarıyla öğrenciler geçmişte olduğunun aksine yarın karşılaşacakları su için fazlasıyla hazırlar. Hmm. Futbol takımımız şu ana kadar bazı sıkıntılar yaşadı ama cesaret ve enerjileriyle diğer takımlara örnek oldular. Senenin bu vakti etrafta koşturup duran hep gürültü yapan bir öğrenci olurdu. Son zamanlarda pek görmedim ne oldu ona? çok Yaşasın. bilmiş. Bütün takım için tezahürat yapman gerekmez mi? Kapat çeneni. Şikayetini pompon kızların liderine iletirsin. Ee? Yaşasın. Yaşasın. Tamam. Yaşasın, Yaşasın, Yaşasın. Yaşasın. Yaşasın futbol takımımız. Yaşasın. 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 Yaşasın futbol Nasıl tezahürat yaptıklarına bak. Geçen Yaşasın. sene maçlara gelmek Yaşasın. bile istemiyorlardı. Bu çok iyi işi Zaki. Bizi cesaretlendirmek istiyorlar. Hadi ısınmamız gerekiyor. Yaşasın. Geliyorum. <laughs> <laughs> Böyle olmasını istememiştim. Kaptanımız bugün okula gelmedi. Onu çok merak ediyorum. Acaba yarın gelecek mi? Ne dersin? Merak etme. Kaptanımız olmasa da 30-0 yendiğimiz Nankatsu takımıyla karşılaşacağız. Biliyorsun karşı takımda yetenekli olan tek kişi Tsubasa Ozora. Bu maçı kaptanımız olmadan da alabiliriz. Şu Tsubasa'yı saymazsak hepsi birer acemi. <laughs> ha? Ben kaleci mi olacağım? Dinle Tsubasa. Bu defa antrenmanı bu şekilde yapacağız. Peki ama neden koç? Tusu basayı okullar arası oyunlarda kaleci olarak mı kullanacaksın yoksa? Hmm. Aa, tamam anladım. Eğer Tusu basa kaleci olursa bize gol atamazlar. Ve tek bir gol atarsak biz kazanırız. Ama kim Tusu basa gibi gol atabilir ki? Bence bunu yapamayız. Öyle değil mi çocuklar? Şunu sakın unutma. Maç 0-0 bitmiş olsa bile bugüne kadarki en büyük başarımızı elde etmiş olacağız. İşte bu harika bir fikir. Hazır mısın Tosu Basa? Tosu Basa, senin derdin ne? Hı. Hı. Hadi Tosu Basa, topu tutamayacak bile olsan denemek zorundasın. Hadi. Hı. Daha hızlı Tosu Basa, hadi. Hı. Bunlar gerçekten çok hızlı şutlar. Koç neden beni kaleye geçirdi acaba? Aa şu adamın yaptığına bakın. Hepimizin canını sıktı ve Tsubasa'yı da gereksiz yere yoruyor. Şimdi geliyorum Tsubasa ben yanındayım Ay. beni bekle. Sen bu işe karışma çok bilmiş. Ay. Ay. Çok bilmiş lütfen. Hemen bırak beni. Ay. Uçamayacak bile olsan denemelisin. Topa doğru hareketlen. Pekala. Belki bu defa yapabilirim. Hazır ol Tosubasa. Geliyor. Hı. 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 Kale, bugünlük bu kadar yeter. Yarın görüşürüz o zaman. Evet yarın. Şu tesu ile harika bir maç olacak. Gerçekten herkes çok iyi iş çıkarttı. Elinizden geleni yaptınız ve sizinle gurur duyuyorum çocuklar. Sana gerçekten çok şey borçluyuz koç. Sana da tusu basa. Bizim için çok şey yaptın. Sen olmasan bu aşamaya gelemezdik. <laughs> yarın her şeyimizi ortaya koymalıyız. Bunun için çok çabaladık ve başarmalıyız. Evet. evet. Belki bu defa geçmişten farklı olur. Sanki bir şeyler değişecek gibi görünüyor. Belki netice çok farklı olur. Ne dersin? Yarın ne olursa olsun başarmak için çalışacağız. Hep birlikte mücadele edeceğiz. Evet. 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 Hep birlikte. Evet. Tsubasa evet. evet. bekle. Ha. Aa. Bu kıza ne oldu böyle? Tsubasa. Böylece kaleciliğin nasıl bir şey olduğunu anladın değil mi? Evet Roberto. Kaleye geçince topu yakalamanın ne kadar zor olduğunu fark ettim. Bir kaleci kendine göre yöntemler geliştirmeli. Yoksa yaklaşan topa gereken zamanda tepki veremez. Bu yüzden oyuncunun zihnini okumak ve ne zaman şut çekeceğini anlamak çok önemli. Çok doğru. Biz elimizden geleni yaptık. Ve diğer çocuklar da öyle. Kazansanız da kaybetseniz de sizinle gurur duyacağım. Merak etme Roberto. Yarınki maçı mutlaka kazanacağız. Bu uzun yolculuk yakında son bulacak. Kısa süre sonra eve döneceğim. Bu arada futbol delisi nasıl? Yeni okuluna alıştı mı? Ona eve dönerken yanımda binlerce hediye getirdiğimi söyle. Hı hı. A, tusu basından başka hiçbir şey düşünmüyor. Nankatsu, bir süre yerleşmek için harika bir yer, değil mi? Evet. Çok güzel bir yer burası baba. İnşallah burada da istediğin gibi futbol oynama imkanım olur. Pekala Misaki, yarın gidip yeni okulunu göreceğiz. Merhaba. Merhaba. Görünüşe bakılırsa senin yaşlarında olmalı. Evet. Acaba kim bu çocuk? Topu ne kadar iyi sürüyor? Hadi Roberto biraz daha acele et. Yemeğe geç kalırsak annem çok sinirlenir. Evet biliyorum. Bak Tuzbasa yarın elinden geleni yapmak zorundasın tamam mı? <laughs> yarın bütün gücümle oynayacağım. <laughs>